Aleykümselam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok bir video istiyorsanız ben böyle akın ayrılıyor filan filan çekeceğim arkadaşlar videolar. Yeni videolar için gelmesini arkadaşlar istiyorsanız size bir isteyen var sizden. Bu isteklerimizi yaparsanız arkadaşlar bu videolar gelecek arkadaşlar. Yani videolarımız gelecek. Arkadaşlar isteyeceğim şey sizden sadece bir şey istiyorum. Arkadaşlar o da beni beğenmek, abone olmak ve yorum atmak istiyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir video gelecek. PUBG Mobile oyunları, sonra Brawl Stars filan filan her şey gelecek arkadaşlar. Şu aynaya bakıyorum. Arkadaşlar niye oraya baktım? Söyleyeyim, ben birazcık gözüm yanmıştı arkadaşlar. Gözüm yanmıştı. Sabun gelmişti gözüme arkadaşlar. Birazcık ondan gözümü açamıyorum. Gözümü kapattım bile. Canım acıyor arkadaşlar. Yani sizi seviyorum. Arkadaşlar size çok güzel bir haberim var. Bir kötü haberim var, bir iyi haberim var. Bir hafta video gelmeyecek. Çünkü bir hafta değil de yani bugün bir video atabilirim. Çünkü atacağım şimdi. Arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz arkadaşlar ben çünkü adını sen söyleyin arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Şimdi size diyeyim ben. Durun arkadaşlar. 5 dakika bekler misiniz beni? Arkadaşlar şu bizim ışığımız olacak. Akşam videolar da gelecek. <laughs> Bakın pilimiz çalışıyor mu? Pilimiz çalışmıyor. Adamımız çalışmıyor. Ya da arkadaşlar sıkıntı yok. Tabletle oynarız. Tabletle gideriz. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben şimdi size kendime tanıtacağım. Ben Erdem'im. Benim adım Erdem Boyalı. Şimdi ben deprem bölgesinden geliyorum, Kahramanmaraş'tan. Hani benim evim çökmedi de arkadaşlar. Bizim damımız vardı bir tane. Arkadaşlar damımızın pirketleri düştü. Evimizin dedemin aşağısı vardı. Oranın sulakları düştü arkadaşlar. Yani ne yapalım, ne edelim diyorum. Arka plan videoları çekiyorum. Komik videoları çekiyorum. Yeni bir kanal açmayı düşünüyorum arkadaşlar kendime. O da oyun videosu olabilir. Oyun videoları açacağım hep arkadaşlar. Yani bilmiyorum arkadaşlar, yani paket atsam abone olur musunuz bilmiyorum. Arkadaşlar yani bir video daha atmayı düşünüyordum ben. Arkadaşlar düşünemiyordum. Belki canlı yayın gelir ya da gelmez arkadaşlar. Belki canlı yayın yaparız. Belki bir gün. Belki bir gün gideriz Brawl Stars'ta canlı yayın yaparız.
Sonra arkadaşlar beni gelir beni öldürmeye çalışırlar. Ben tek olurum, üçünüz olursunuz. Ben onları öldürürüm filan filan, böyle videolar gelir arkadaşlar. Ama benim en, en sevdiğim şey videolarım hepsi en güzel, en komik. Hayri'nin en iyi göbek videosunu <laughs> çok izlemişsiniz. Ve şey arkadaşlar, Hayri inek olup mahallede geziyor videosunu yanlışlıkla yanlış yazmışsın. Arkadaşlar onun adı Hayri mahallede geziyor. Kamil onu vuruyor. Sonra arkadaşlar öyle bir video arkadaşlar. Kamil sonra gidiyor taşınıyor. Sonra Akın şeyden ayrılıyor arkadaşlar, tayfadan. Öyle videolar yapmaya çalışıyorum arkadaşlar sizin için bak. Arkadaşlar ben bütün emeklerim sizin için. Ben arkadaşlar sizin için video atmıştım. Ben yeni videom arkadaşım aç dedi. Bana kanal aç dedi. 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 Başıma etini yedi. Gittim kanal açtım arkadaşlar. Şimdi sustu. Arkadaşlar çok beğeni atın da. 10.000 abone yapın da. Arkadaşlar 10.000 abone yapanlara güzel bir hediyem var. Çaktırmayın. Haberiniz olsun bilesin. Arkadaşlar şimdi belki canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Belki arada sırada sesim gitmiyordur size. Arkadaşlar ilk <laughs> videomda çok komikti. Şey bile girdi. Fatma kardeşim var benim küçük, o bile girdi. Arkadaşlar şimdi size bir şey diyorum arkadaşlar, ben 3. sınıfa gidiyorum. 3. sınıfa diyor musun? 4. sınıfa gidiyorum arkadaşlar. Ben güzel bir öğrenciyim arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> ben gezmeye falan gitmiyorum çok. Böyle arada sırada ben annem giderse ben video çekiyorum. Zaten çektiğim videoların hepsi arkadaşlar tekim. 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 Arkadaşlar ben kanalımın adını ilk başta ne koyacaktım biliyor musunuz? Hayri'nin komik videoları koyacaktım. Sonradan U yaptım arkadaşlar. Yani U yaptık. U yaptık derken arkadaşlar güzel bir U yaptım. Arkadaşlar şimdi benim ışığımı size göstereyim. Arkadaşlar led de var. Arkadaşlar birazcık tuvaletim geldi ama sıkıştım. Arkadaşlar sizin için <laughs> şeyi çekeceğim. TikTok videoları açacağım. Araba TikTok videoları açacağım kanalıma. Yeni kanalımın 3 tane kanal daha çıkartacağım arkadaşlar kendime para kazanmam için paraya çok ihtiyacımız var. Arkadaşlar paraya çok ihtiyacımız var bizim.
Deprem bölgesinden geliyorum. Evimizi yapmak için böyle YouTube kanallarına çıktım. Para kazanmak için arkadaşlar. Şarjıma bile el koyulmuyor <laughs> arkadaşlar. Yani arkadaşlar yani ne yapalım arkadaşlar, böyle idare ediyoruz. Arkadaşlar aklıma ne geldi? Arkadaşlar lütfen bize abone olun. Biz deprem bölgesinden geliyoruz. Karabük'ten emanetiz ya arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Biz o forma gördüğünüz formalar var ya arkadaşlar. Arkadaşım da onlar. Onların hepsi arkadaşımın da arkadaşlarım. Arkadaşlar yani birazcık sizin anlayacağınız, ben güzel bir çocuğum. Yani bana abone olursunuz inşallah. Beni şey yapmazsınız. Ben yeni bir video atacağım şimdi kanala. Arkadaşlar yeni bir video gelecek. Arkadaşlar yeni bir videom gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar Galaktik Tayfa müziğini paylaştım işte en son. Ondan sonra arkadaşlar belki bir gün daha sonra, yani bir saat daha güzel, yani güzel bir hayat yaşamak için yani yapıyorum. Yapabildiğimi yapıyorum arkadaşlar. Siz de bana birazcık emek verin. Birazcık bana şey verin arkadaşlar. Birazcık bana önem verin. Birazcık beni izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık abone istiyorum ya arkadaşlar. Ne istiyorum ya sizden? Arkadaşlar kanal açacağım. Bir tane daha kanal açacağım. Oradan da para gelecek. Bir tane daha kanal açacağım. Oradan da para gelsin yani. Arkadaşlar ne yapalım bilmiyorum. Arkadaşlar futbol kanalı açacağım kendime. Gelecek arkadaşlar. Gelecek, gelecek, gelecek. Gelecek, gelecek, gelecek. Arkadaşlar yazmıştım bir tane deprem şeyine arkadaşlar. Yani müzisyen var ya arkadaşlar. Arkadaşım var. Bir tane kız her gün de bir tane <laughs> video atıyor. Çok izleniyor diye arkadaşlar. Birazcık abone olun ya. Abone istiyorum arkadaşlar. Sizden ne istiyorum ya? Arkadaşlar çaktırmayın. Dondurmamız meşhur. Bir de arkadaşlar tatlı meşhur, tatlıyı severseniz arkadaşlar dondurma ve tatlı yazanlara kalp atıyorum. Çaktırmayın arkadaşlar, çaktırmayın. Dediklerimi yazarsınız kalp atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz bu kadarlıktı. Ben birazcık size tanıtayım dedim. Arkadaşlar sizi seviyorum ve bye bye.